Arkadaşlar bugün sizlerle Cemre ile Cemre'nin kanalı ve benim kanalımda video çekiyoruz. Sen başlattın mı videoyu?
Evet. Ben biraz geride başladım ha.
Aslında hadi tamam.
Evet. Arkadaşlar merhaba.
Uçarak başladık.
Videoyu aynı anda çekiyoruz.
Evet yani iki yani ikimizin bırak.
Abi artık seni bırakabilir miyim? Uy! Abi popom kırılacak.
<laughs> Baban kırıldı.
<laughs>
Cemre senin baban kırılacak. Hadi görüşürüz. Ah, gitmedi. Gitmedi. Senin kafana bunu atan mı? Senin kafana bunu atan mı? Onu tuttu, onu tuttu. Bay bay.
Her neyse.
<laughs>
Bay bay gençlik.
Bay bay gençlik. Benim kaçacak bir sürü eşyam var. Bay bay. Arkadaşlar grafikler için özür dileriz.
Abi. Abi parama baksana.
İnternetim kötü. Hayır. Cemre.
Hı.
Şunu alabiliyor musun? Bak. Bir dakika, sende var mı? Yok. Yani bu çok havalı değil mi? Bir dakika. Bir dakika versene iki dakika.
Ama aldırmayacaksın.
Bak bu çok havalı değil mi? Bu e, ya şeyde duracak.
Halı mı?
Hayır, bunda uçabiliyorsun ve e, u, uç, uçabiliyorsun. Dokunmadan orada durabiliyor sabit.
Ama.
Kim beni attı?
Ne rastgele insanlar. Yani
Hayır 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 hayır. Ya. Ya. Tuttum seni. Tuttum seni. Aa, silecek beni.
arkadaşlar sizi kendi bebeğimle tanıştırıyorum. Neyse gidelim.
Lan. Hadi görüşürüz.
Gebertiyorum. Ben çünkü bazı insanlar beni, beni delicesine atıyor.
Ne?
Ve sonra seni kaldırıyorum.
Oo.
Aa benim şeyim dolmuş.
Ne?
Şuradaki parlak olan şey.
Of ya Cemre, ne kadar paran var ya.
Ben çünkü aptal şeylere harcamıyorum.
<laughs> Aptal şeylere ben de harcamadım ki. Arkadaşlar az önce Doors çektik. Maalesef ee, yemek baskını yediğimiz için birazcık erken bitti. Hemen bir yanayım. O yüzden sizden buradan da özür diliyorum. Hadi be, yetişmedi sonra. Hadi bununla gideceğim. Bununla gideceğim. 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 Of, benimki de olmuş mu? Dolmamış.
Abi yardım et, bebeğimi çalmaya çalışıyorlar bazılar.
Çalsınlar. Umurumda değil. Benim mi bebeğim o? Hayır. Ha ha ha. Easy.
Ama eskiden Diyorsun sen kişilerin
Artık sen sen o bebeği benim, benim o ben şey yaptın. Benim bebeğim olarak ilan etmedin.
olsun, olsun ilan ederim.
Hayır.
İstiyorsan ilan ederim abi.
Hayır.
İstemedin ki.
Hayır, ben istemiyorum. Sen beni az önce sen beni bir kere git götürdün, bir daha da dönmem. Tarlacıya gitmeye çalışıyorum şu geri <laughs> deliyle ya. Arkadaşlar gördünüz mü? Abi futbol topu gibi uçtu değil mi? Arkadaşlar görmüşsünüzdür inşallah. Futbol topu gibi uçtu. Bir kere de düşme mübarek ya. Bir kere de şunun <laughs> tut işini durdur ya. Neyse şöyle şöyle çıkalım. Toprak da ne kadar şeymiş. Yeee. Ee, dur. Yan. Yak bunu. Totişini yak bunun. Totişini. Yak bunun. Totişini yana yana. Uçalım lına lına. Uçalım. O kadar totişimiz olsun ki. Ki. Herkesi yakalım içine sıçalım. Herkesi yakalım içine sıçalım. Herkesi yakalım içine sıçalım. Herkesi yakalım içine burnunu. Ağzına burnunu. Seni yakacağım Cemre. Seni yakacağım. Ya bu nasıl söndü?
Bardasın
Ya bu nasıl söndü ya?
<laughs>
Oh. Aa buldum. İşte bu.
Abi bunu kullanarak sönebiliyor.
Onu mu kullandın?
Hayır kullanmadım.
Of, keşke benim de o kadar param olsaydı ya. Ben onu almak için uğraşıyorum. Cemre bir şey söyleyeyim mi? Ben ev döşemek için eşyalar aldım. Senin haberin var mı? Yok. Ya bir kere de atmayın mübarek ya. Ya bir kere de atmayın Allah aşkına. Atınca ne değişiyor? Ya hayır, süper kahraman mı oluyorsun? Yakan adamları öldürürüm diye. Anlamadım ya. Sen süper kahraman değil, sen mübarek olursun.
Lütfen düş. Ya şimdi seni ağzını buradan. Gel buraya. Lütfen bana dokunmayın. Bir yani. Lütfen artık.
Hacker var oyunda.
Nasıl ya?
Hacker var.
Dokunamıyor musun adama?
Evet.
Ben de dokunamadım biliyor musun? Adam yanmıyor bir de.
Hacker. Bekle, o oyunda var mı? Var. Lock.
Oha ya. Arkadaşlar özür dilerim de Cemre. Muslukta sadece sıcağı, muslukta sadece sıcağı açınca ateş çıkıyor ve ateşte de şu ateş odununu e, şey yapabiliyorsun.
Onu reportladım ben. Dedim ki he's a bully and and hacker.
Bence sen Cemre bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, senin eşyalarına bakabilir miyim? Bence asıl sen boş şeyler almışsın. Kazman ne?
Boş mu?
Hayır. Bu boş değil de yani bazı şeyler senin çok boş.
Arkadaşlarla bazen onlarla eğleniyorum. Bazen bazen madene gidiyormuş gibi yapıyorum arkadaşlarımla. Onlar da işe yarıyor. Ve sen de kendi paranı biriktir ve istediğin şeyi al.
Dediğim şey o şey Cemre.
Hı.
Yırtılmış.
Demek o yüzden bozulmuş.
E Cemre.
Adamın sesini duyman lazım. Oldu gitti. O bomba mı? O bomba mı? Bomba mı? Canım çok boş eşyalar almış. Eğleniyorsun ama çok boş. Çok boş. Ben ev döşeyeceğim. Yok. Arkadaşlar bugün sizlerle ev döşüyoruz. İyi. Başlıkta bulundu ev. Bir ev döşeme challenge. Ee, şey bunun ismini yazarak ev, ev döşeyeceğim. Yani ismini yazacağım, evi, evi döşeyeceğim valla. Başlıkta bulundu. Tamam. Şimdi ev döşeme vakti. Hemen merdiveni. Bütün malzemeleri şuraya atalım. Buraya. Tak. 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 Çoğu şey işte. Hı. Sen orada kal. Tamam. Şimdi dolap. Ya Allah aşkına. <laughs> Bunu yaparken neyi düşündünüz ya? Şu orta parmak. Şurada yani bir, bir şey benziyor abi. Arkadaşlar çok değişik bir şeyi var. Çok kötü. Bir dakika, grafikler düzeldi mi? Hayır. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unutmadım değil. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, like Abone olmayı unutmayın. Ben pek videoları...
Arkadaşlar bir videoma beş abone gelmiş. Çok teşekkür ederim. Yani insanlar bayağı abone gelince çok teşekkür ediyor. Ben çok az abone gelse de yine de teşekkür ediyorum. Çünkü kanalım hem yeni zaten, beş abone olması çok mümkün. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Biz bir kere kuzenlerimi almaya gelirken giderken yemek yeme yemek yiyecektik. Gittik bir yere oturduk. Sonra birkaç dakika sonra biri yanıma oturdu ve o da haberciydi. Bir anda nasılsa haberlere çıktım. Yani hiç haberim olmadan direkt haberci geldi ve haber bana yani bildiğiniz yani soru sordu. Böylece bir habere çıkmış gibi bir şey oldum. Öyle de bir şey yani. Hemen ben bir yatak alayım. Dur, diğer tarafta. Dur.
Abi.
Hı.
Yani sen oyundasın değil mi?
Evet.
Lütfen bak hemen çıkayım.
Niye?
Hemen geleceğim.
Bu arada Cemre sende de video, sen de videodaydın hani.
Biliyorum. Arkadaşlar üzgünüm, oyundan çıkmam gerekti. Çünkü sevdiğim bir sevdiğim bir arkadaşım oldu.
Girdi mi?
Sen girdiğin için onunla şimdi arkadaşlık atacağım. Galiba hacker.
Nasıl yani onunla arkadaşlık atacağım?
Çünkü çok güzel yani. Diğerlerine arkadaş friends yazınca
Yapıyorlar.
yapıyorlar. Bakalım arkadaşlık kabul edecek mi?
Etmez inşallah.
Neden?
İşte. Tamam. Arkadaşlar bu arada e, bu videoyu sevdiyseniz lütfen yine abone olun, like atmayı unutmayın. Bunlar çok zahmetli oluyor. Yani o kadar şey yaptık var ya. Yani ben şu an babaannemdeyim. O kadar süre, o kadar sürüyor ki. Şu an Cemre birkaç tane video çekti. Ama videonun yüklenmesi o kadar saat sürüyor ki. Bir tanesi hata verdi video. Öyle bir internet sıkıntısı var. Bir tane video hata verdi. O yüzden sıkıntı oldu. Yani lütfen like atın.
Bakın yalan atmıyoruz bakın. Gerçekten çok zormuş bu. Yani YouTuber'lara diyorsunuz işte e, YouTuber'lar diyor bunun cart curdu var falan filan. Biz kolay yoldan YouTuber olduk. E, Cemre ile falan. Biz kolay yoldan tabletten direkt video çekiyoruz. Onu hemen YouTube'a yayınlıyoruz. Adamlar onun kesmesi var, cart curdu var. Yani e, o yüzden bu arada arkadaşlar gerçek hayat videosu çekmemi istiyorsanız bu videoya tam tamına e, on like gelmesini istiyorum. Tam tamına on like gelirse yüzümü gösteren bir video yapacağım.
E zaten göstermiştin ya.
Olsun. Hayır, ben onu ya, galiba yayınlamamıştım. Ya da silmiştim.
Evet, silmiştin çünkü. Peki.
Ada beş ya. on like gelemez. beş.
Ama yok, onu silmedim ben seni o, ben onu YouTube'da gördüm.
Sınır beş. Olsun. Tamam. Arkadaşlar bu videoya beş like gelirse yüzümü gösteren bir tane daha video yapacağım ve onda gerçek hayat videosu yapacağız. Evet. Çok ciddiyim. Gerçek hayat videosu yapacağız ondan. Şimdi ne koyabilirim? Şurada benim aldıklarımdan var mı? Ha, televizyon. Bu arada burada ne kadar çalıştığını gösteriyor yani. Bu ne diyebilirsiniz. Hemen size göstereyim. Burada bu. Orada Türkçe yazıyor. Bakın. Hemen sunucu çalıştırma süresi dört saat. Haberiniz olsun yani. Şimdiden söylemedim değil. Cemre nasıl giyirdiler ya? Kim giyirdi anlamadım ama. Bu arada arkadaşlar ben babaannemde olduğum için ee, bir de burada Rozmarin'de oturuyorlar. O yüzden yani Rozmarin'den izleyen arkadaşlarımız varsa gelebilirler yanımıza. Yani hatta havuzda e, bizi bekleyebilirler. Haberiniz olsun. Yani illa bir şey değil yani. Bu arada arkadaşlar benim e, öyle kötü şey YouTuber olduğuma bakmayın. Ben kanalı daha yeni açtım. Bayağı bir videom var hala ama yine de yani çok da böyle taktiksel konuşamam. Çünkü biliyorsunuz herkes böyle gelişmek istiyor YouTube'da ve gelişiyorlar. Çünkü onlar emeklerini harcıyor ve siz onlara abone olduğunuz için onlar daha fazla çekmeye çekiyorlar ve daha fazla abone kasıyorlar. Yani arkadaşlar bana da bir abone olursanız, like atarsanız yani gerçekten çok video, çok hem desteklersiniz video atmama, hem desteklersiniz, hem de daha, hem de bunlardan daha çok haberdar olursunuz. Şimdiden çok ama çok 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 teşekkür ederim.
Yani bunları ben sö sö ay, ay ah, ah. Yani sevgi duyu e, sevgi sövmesi gibi, sövmesi neyse artık. Sevgi duyurusu gibi bir şey yapmıyorum. Ben şu an gerçekten doğruları söylüyorum. Yani bunu çok sonradan izlerseniz, ben kanalım büyüyünce izlerseniz zaten büyümüşsünüz falan diyebilirsiniz ama ee, ben sadece işte çok eskiden bu yani bayağı bir yıllar geçecek ben böyle büyürsem. Böyle yıllar geçecek, haberiniz olsun. Böyle yıllar geçeceği için maalesef ee, böyle şeyler de diyebilirsiniz ama yani deseniz de ben üzülmem çünkü zaten yıllar geçmiş. Siz yani onu görüp de şey yapmanız lazım.
Bu arada arkadaşlar ben video çektiğimi unuttum ve ben biraz yoruldum ve şarjım da az.
Öyle kapanış olmaz.
Yani ben kapatmam lazım. Üzgünüm arkadaşlar. Biraz çok video oldu.
Sen onu yayınlama bence.
<laughs>
Tamam. Bu arada arkadaşlar gerçekten abone olup like atmayı unutmayın. beş like gelirse kendi evimin gezisini yapacağım. Yani kendi evime vlog çekeceğim. Şu an babaannemde olduğum için sıkıntı. Şimdi merdiveni koyduk falan. Aa dur. Şey. Doğru, ışık ışık. Işık. Şunu. Bu arada bunlardan bayağı bir kullanacağım. Yani bir tane olduğuna bakmayın. Bu arada bunlar uçuyor. Onu da söylemeden geçmeyeceğim. Bakın izleyin. Piu! Uçuyor bunlar, bakın izleyin. Piu, uçuyor. Heh, yıkıldım.
Bir de I H nine nine nine.
Heh.
Bekle, sen hala video çekiyor musun?
Evet. Ne yani? Aymun, aymun ne ya? Hoppala. Tamam, merdiven de hazır. İşte bu. Papa. <laughs> Çok komik değil mi Cemre? Papa.
Bu arada arkadaşlar birilerini tek teklif etmiyorum çünkü almalarını istemiyorum yani. Bozmalarını istemiyorum, haberiniz olsun. Bozarlarsa gerçekten kötü olur. Benim emeklerim boşa gider, bu yüzden asla kimseyi almıyorum. İsterseniz siz de almayın. Benim sorunum değil yani. Ben kimseyi almıyorum. Bu, bu da benim isteğim yani. Sırada ışıklandırma kaldı burada. Şey. Ha dur şunu açayım bu. Bir de. Bu arada arkadaşlar şuradan çıkınca birileri bana dalarsa neden olduğunu sormayın. Yani burada e, çıktıktan sonra bir süre litme oluyor. Ha, böyle atıp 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 oradan beni şey yapmak yani olabilir. Hadi bir hamburger. Hadi be yetmiş beş. Üüüü diye bir şey de yok yani. Oha diyor. O ne ya? O nasıl patlamış? Efekt mi? Bir dakika. Hadi bakayım.
YouTuber olmak zor bir işmiş.
Evet, bayağı hiç güzel bir his ya. Bana göre güzel bir his. Çünkü arkadaşlar gerçekten ben bunun hayalini kuruyordum.
Ya böyle biraz...
Gerçekten inanılmaz hayalini kuruyordum.
Hayır, yoruluyor ve başını ağrıyor bazen.
Hayır, benim hiç öyle olmuyor. Çünkü benim hayalim bu.
Benim de hayalim buydu ama annem izin vermiyordu.
Ben olamıyordum.
Sadece dedi istiyorsanız kendiniz bulun diyordu.
Ben olamıyordum. Ne dedin?
İstiyorsanız kendiniz buluyor, bulun diyordu.
Neyi?
YouTuber olmayı. Ama sen bana öğret.
Evet, ben sana her türlü öğretirim. Çünkü Cemre zaten istiyordu.
Hı hı.
Ee, ben kendi kendime özel hesap kurdum. Bana öğretir misin diyordu. Ben de ona bir gün öğrettim.
Evet.
O da bugündü yani. O da dündü. Çünkü gerçekten Cemre de çok isteyen biriydi. Defne, bizim Defne var ya, Defne. Gidiyor hep böyle şey dans videoları falan çekiyor. Yani o Defne'nin kanalına gitmeyin. Bakın size söylüyorum, lütfen Defne'nin kanalına gitmeyin.
Neden?
Ah, şşş. Bak, arkadaşlar Defne'nin kanalı sadece dans videosu, yani dans videoları sevmiyorsanız gitmeyin. Yani böyle bir anda şöyle siz izleyin ama böyle çaktırmayın. Hatta ben size bir gün YouTube'da söyleyeceğim.
Ee, burada Discord kanalını da koyabilirsem koyacağım. Oradan da bana gelirseniz size Discord'dan yazacağım. O zaman Defne'ye bir baskın yapın. Like baskını, abone baskını. O zaman Defne şaşırsın, çok mutlu olsun. Ona sürpriz yapalım. Ama bu da Ocak'ta size söyleyeceğim. Açarsa doğum gününde size söyleyeceğim. Çabuk or- orada baskın yapın. Tamam mı? Onun kanalında yazacağım videoya. Haberiniz olsun. Tamam mı Cemre?
Tamam.
Yani sakın söylemeyin ha. Sakın. Yoksa çok kötü şeyler olur. Sürpriz.
Onları dövmeyeceğim değil mi?
Ne?
Onları döversin değil mi?
Kimleri?
Evet.
Hayır hayır. Yani arkadaşlarımı niye döveyim ya? Arkadaşlar ben sizi döver miyim? Dövmem tabii ki de. Yani nasıl döveyim ki zaten? Siz yoksunuz. <laughs> Böyle de bir şey var. Siz yoksunuz. Yok yok. Arkadaşlar bu arada ev düzenlemesi bitiyor. Vallahi çok güzel oldu gibi ya. Hı, yaz.
Hmm.
Cemre, e, thank you nasıl yazılıyordu?
T
Tamam.
H
Tamam. Ay. Tamam.
A N Y
Tamam. Tamam. Tamam.
U
Tamam.
O. Bakayım.
Ha. Than you. Yo. Dur. Yo.
Bekle, K harfi vardı.
Nerede K mi?
N'den önce K harfi olması lazımdı.
Hani K ne?
Aa, ya unuttum abla nasıl?
A. Bakalım. Kızı alacağım ben. Kızı alacağım. Kızı alacağım. Yahu. Yihi. İşte bu. Ben kızı aldım. Eyvallah. O zaman şöyle çıkayım. Dur, balkon için yer, balkon için yer, balkon için yer, balkon için yer. Ay dur.
Arkadaşlar ben kızı yanıma aldım çünkü kız gerçekten perfect dedi bana. Yani kız gerçekten benim şey olduğumu anladı. Dur.
Biliyorum.
Kız ben al. Kız beni al. Dur bir dakika. Bunu yıkmaya çalışıyorum. Yıkıl. Yıkıl sana. Yıkıl. Yıkıl. Hah, yıktım. Oh be. Güzel, tamam. Ay oh. Yok artık. Hayır. Hayır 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 hayır. Tatlım ya. Allah.
Quick. Bana sim
Bir dakika, dakika ne kadar olmuş? Aa arkadaşlar çok uzamış. Arkadaşlar çok uzamış. Ee, maalesef video çok uzun olduğu için çıkmam lazım. Yani videoyu bitirmem lazım. Hemen şuradan ölelim. Cızbız olduk. Arkadaşlar bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, hedefimiz beş abone. Yani beş abone de çok az ama yine de siz beş abone atarsanız, ay beş like ve beş abone de ben bir tane daha facecam'li bir tane video yapacağım.
Ama sen zaten beş abonedir.
Olsun. Bu videoyu da beş abone ve beş like gelirse ee, bir daha şey çekeceğim. Ee, facecam'li video çekeceğim. Görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.